أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halkı ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. Ebu Cizyeti vel Muvadaati altmış ikinci konu. Cizye. Cizye ehli kitaptan alınan mesela vergi. Heh. Muvadaa onlarla sulh etmek, sulh etmek, anlaşmak, evet.
Anlaşmak.
Sulh etmek. bin iki yüz evet yetmiş altıncı hadis-i şerif. An Ömer bin Hattab radıyallahu anhu ennehu ketebe ila ehli Basra kable mevti bi senetin. Vefatından bir sene evvel yazmış ve ferriku beyne kulli zi mahremin minel mecus. Yani o mecusiler işte o ateşperestler e, haşa bacılarıyla evleniyorlardı. Onlarda öyle şey yok. Ha, yani teyzeleriyle, halalarıyla yani karma karışık. Yani on, zaten onlar ha, böyle pis bir şey. Ha, onları ayırın demiş. Ferriku beyne kulli zi mahremin minel mecusiler o Faris tarafında işte İran tarafında o mecusilerdi zaten. Ha, onları bakın yani mahremleri ayırın yani bir, bir, karı koca olmuşlar. Bakın eğer bir, birbirine nikahları haramsa ayırın yani onları ayırın. Nikahları ya karı koca birbirine ayırın yani. وَلَمْ يَكُنْ Ömer radıyallahu anhu أَخَذَ الْciziyete minel mecus. Hazreti Ömer mecusilerden cizye e, almamıştı. Hatta şeyde Abdurrahman bin Avf enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem أَخَذَ min mecusi Hacer. Hazreti Ömer evet cizye mecusilerden almamış. Çünkü onlar müşrik olarak kabul etmiştir. Ha, ha, yani öldürmeleri lazım. Hatta şeyde Abdurrahman bin Avf şahitlik vermiş enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem أَخَذَ min mecusi Hacer. Hacer mecusilerinden ismi beledin fil Bahreyn. Ha, o, orada onlardan, çünkü onlar da aslı ehli kitapmış. Onlar da ehli kitapmış. Sonradan sapıtmışlar, ateşperest olmuşlar. Ha, yani sonradan e, ne söyle e, e, işi cıvıltmışlar yani. Ha. Yani onlardan da demek ki vergi alınır. Evet. bin iki yüz yetmiş yedinci hadis-i şerif an Amr bin Avf el-Ansari radıyallahu anhu ve huve halifun li Beni Amir bin Lu'ey. Beni Amir bin Lu'ey kabilesinin halifi. Yani onlarla anlaşmalı. Onlarla işte beraber savaşır, beraber barışır. Ve kâne şehide Bedren. Bedir savaşına da hazır olmuştu.
Ne diyor? Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba'ase göndermiş Ebu Ubeyde ibnel Cerrah ilel Bahreyn. Ebu Ubeyde bin Cerrah Aşere-i Mübeşşere'den onu Bahreyn'e göndermiş. Ye'ti biziyyetiye, bir cizyeti oranın mesela cizyesini yani oranın vergisini getirecek. Ehli kitapmış onlar. Hristiyanmış ha. Ve kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huve salaha ehlel Bahreyn. Bizzat kendisi ehli Bahreyn'le musalaha etmiş. Yani anlaşmış, sulh etmiş. Evet. Ve emmere aleyhimil Ala bin el-Hadrami. Ala bin el-Hadrami onları emiri, emiri kılmış, onları vali kılmış. Ha. Ve onlar e, ne söyle vergilerini vermiş. Ve kadime Ebu Ubeyde bin mal minel Bahreyn. Ebu Ubeyde bin Cerrah gitti Bahreyn'den malı getirdi. Yani vergileri aldı getirdi. Fe semi'atil ansar Ansar radıyallahu anhu duydular bi kudumi Ebi Ubeyde. Ebu Ubeyde'nin gelmesini. Yani vakit, kıtlık vakti, ihtiyaç vakti. Ha, Ensarlar Ebu Ubeyde'nin gelişini duydular. Fevafet salat-ı subhi. Ma'an nebisi. Aynen vafet yani onun gelmesi söyle yani ka, e, muvafat etti yani söyle e, e, aynı tesadüf etti, tevafuk etti, tevafuk etti. Salat subhi ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz de sabah namazıyla e, tevafuk etti. Aynı ulaştılar yani sabah namazına. Felemma salla bihimil fecre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldı, insarafe. Yani namazdan çık kalktı çıktı. Namazdan kalktı gitti. Fetearradu lehu. Ha. Ensar tearradu lehu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yoluna ne söyle e, yani yolun önüne geldiler. Yol, yolunu kestiler. Yoluna evet. Yani kendini ona gösterdiler. Yani biz buradayız yani ha. Yani bizi de unutma yani bizi de. <laughs> Fetebesseme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti hine ra'am. Onları görünce tebessüm etti. Yani tabi yani e, evet cömert insan cömertlik yapmak için bir bahane arıyor. Ama e, cömertlik yaptığı zaman da şöyle güler yüzler veriyor. Evet. Tebessüm onları güzel, hoş karşılıyor. Müslüman ve kal demiş Ezunnukum kad semi'tum, ben zannediyorum ki siz duymuşsunuz enne Ebu Ubeyde kad ca bir şey. Ha. Ebu Ubeyde mal getirdiğini duymuşsunuz öyle zannediyorum ha. Yani sizden o şey yani o, o, o kokuyu alıyorum. Evet. Kalu ecel ya Resul. Doğrudur. Doğrudur. Muhtaç, ihtiyaç. Kal fe ebşiru. Ebşiru. Yani size müjde olsun. Sevinin, sevinin. Ve emminu umud edin. Ma yesurrukum. Ha. Ne sizi sevindiren durum vardır. Yani umut edin. Yani size vereceğim yani ha. Ebşiru, ebşiru. Yani ha. Şey olmayın. Ne söyle üz, üzülmeyin. Ne söyle umutlanın, sevinin. Fe vallahi lel fakre ahşa aleykum. Ha işte yeri geldiğinde noktayı koymuş olsun.
Fakirlikten korkmuyorum ben. Fakir iken sizin mesela durumunuz, yani fakirlikte evet insan genelde, genelde fakir iken haddini bilir, fakir iken azgın olmaz. Fakirlikten korkmuyorum. Velakin ahşa aleykum en tubsada aleykum dünya. Ben bunu korkuyorum. Dünya genişlenir de malınız çoğalır da kema busitet ala men kana kablekum, sizden önceki ümmetler üzerinde genişlendiği gibi, çoğaldığı gibi fetenafesuha, siz yarışa, yarış, dünya yarışına girer. Dünya yarışına. Aa ne söyle? Kema tenafes, nasıl sizden öncekiler dünya yarışına girer. O diyor benim binam bu kadar, o diyor benim arabam daha iyi olsun, o diyor benim böyle ya dünya yarışı. Ve tuhlikakum kema ana. O zaman sizi helak eder. Dünya yarışı sizin helakinize vesile olacak. Sizi ahiret sevabından mahrum edecek. Ahireti unutturacak. Allah'ın hakkını unutturacak. Yani evet e, yani e, taat ibadeti unutturacak. Yani işte dünya, dünya, dünya. Allah bizi dünyanın şerrinden korusun, muhafaza etsin ya Rabbi. Ha. bin iki yüz yetmiş sekizinci hadis-i şerif an Cübeyr bin Hayyan radıyallahu anhu kal Ba'asa Ömer radıyallahu anhu en-nase. Hazreti Ömer insanları göndermiş. Nereye bakıyorsun? Evet. Hazreti Ömer insanları göndermiş. Fi efna'il emsar. Ha, Mısırların, ne söyle, şehirlerin e, meydanlarına, şehirlerin meydanlarına yukatilûne müşrikin. Allah, müşriklerle savaşıyor. Hazreti Ömer zamanında çok futuhat olmuş. Müslümanları, orduları teçhiz ediyor. Emsar, Mısırlar, şehirler, düşmanların köyleri, şehirlerin meydanlarına gidiyorlar ve onları ne söyle, çarpışıyorlar. Ya zorla Müslüman oluyorlar ya da e, ne söyle, ihtiyarıyla Müslüman olanlar da var ama mecburen, yani mecburi istikamet yok. Feeslemel Hurmuzan. Hurmuzan işte Acem, Acem mülükleri. O Kisra'nın bir ve, ve şeyidir ha, koludur Hurmuzan. Kisra'nın askeri komutanıdır yani ha. kırk bin söyle, kırk bin ordu. Ha, Müslümanlar evet. Sekiz bin ordu evet. Müslümanlar pardon o Müslümanlar sekiz bin, onlar yüz elli bin. yüz elli bin. Ya, yani Kisra, Pa, Pars, Pars İmparatorluğu çok büyük bir, evet, işte Irak, İran, ondan sonra Azerbaycan, o taraflar ha, ha, Afganistan, Pakistan, o taraf hepsi oydu, oydu yani ha. Ha. O Hürmüzan işte e, o askerlerin askeri komutanı, genelkurmay başkanı diyelim. Evet. Ve Müslümanlarla çarpışıyorlar. Müslümanlar onu esir tutuyor. Esir. Esir tutuyorlar. Evet. Hazreti Ömer'e getiriyorlar. Evet.
Ve Müslümanların ne söyle davranışlarına, ahlaklarına, güzelliklerine, İslam'ın güzelliklerini görünce kendisine, kendiliğiyle Müslüman oluyor. Kendi ihtiyarıyla Müslüman oluyor yani. Fekal, ah, Hazreti Ömer ona diyor, inni müsteşiruke, seninle istişare ediyorum, görüşünü alıyorum fi megazi bu, bu savaşlarda, bu savaşlarda yani merkezi dağıtmak için, bunun, bunun merkez neresi, bunun en kolay yolu nasıl elde edilir yani, tabi ondan akıl alıyor ya, ondan ya kâle naam, evet, evet doğrudur. Meselu ve meselu men fiya minen nas min aduvil müslimin. Ha, o, o memleketlerin işte o Pars men, mesela men fiya minen nas, oradaki insanların durumu, min adu Müslümanların ne söyle düşmanları var ya, onların durumu mesela tairin, bir kuş, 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 aynı kuş gibi, lehu ra'sun, kuşun başı var, ve lehu cenahani, iki kanadı var, ve lehu ricdan, iki ayağı var. Bir kuş düşün. Fe in kusire ehadul cenahayn, yani kuş öyle bir kanatlarından birisi kırılırsa nehadetir riclan, bir cenahin ve ra's, nehadet kaldırır. Riclan ayaklar, bir cenahin söyle onun kanadını, ve ra's baş, başla beraber ayaklar onu kaldırır. Yani o o o, o, o bir kanadı kırılırsa diğer ayaklarla baş onu onu kanadını kaldırır. Yani o kırık kanadını söyle uçurur yani, yine uçar yani. Ha. Fe in kusira cenahul ahar, ha, e, diğer e, kanat kırılırsa nehadetir rical var. Yine iki ayakla baş yine kalkar yani, yine kendini savunur. Yine e, evet yani e, ve in şudiher ra'su, eğer baş ezilirse, baş öldürülürse zehebetir riclar ve cenah, hepsi gider. Ayak da gider, kanat da gider, baş da gider zaten. Ferra'su Kisra, ha, Kisra işte o ne söyler Kisra, yani o Pars İmparatorunun reisi Kisra'dır. O baştır. Vel cenahu Kayser. Kayser daha onun ha, kanadıdır. Vel cenahu ahir, diğer ne söyle kanat da Faris. Faris ne söyle Farislardır. Evet. Femuril müslimin, Müslümanlara emret felyenfiru ila Kisra. Kisra'ya hareket yapsınlar. Kisra'ya mesela nüfur etsinler. Yani oraya çıkarma yapsınlar yani ha. Kisra'ya kal fenedebena Ömer radıyallahu anh bizi davet etti, bizi çağırdı. Ha, bizi davet etti. Ve istamele aleyna en Nu'man ibn Mukarrin. Ha, Nu'man ibn Mukarrin'i bize e, görevli yaptı, amirimiz yaptı. Hatta idâ kunna, kunna bi erdil adu. Düşmanın memleketine gittik. Ha. Ve haraca aleyna amilu Kisra. Bak Kisra'nın amili, işte amil onun valisi veya onun görevlisi veya askeri, yani komutan Fi erba'ine elfen, kırk bin kişiyle beraber. Fekâme tercümanun, bir tercüman kalktı geldi onlardan. Fekal söyle liyukellimeni, ha bir tercüman aramıza bir tercüman girdi. Yani ha, yani bizi e, huzuruna çağırdı, bizi yanına çağırdı. Ha, fekal dedi liyukellimni raculun minkum, sizden birisiniz benimle konuşsun. Ha, fekâlel Mughire sel amma şi'te, sor bakalım. Yani o tercüman vasıtasıyla görüştüler. Ha, sor yani savaştan önce ha. Kâle ma entum, siz nesiniz, necisiniz? Müslümanlara diyor. Kâle nahnu, Mughire diyor, nahnu unasun minel Arab. Biz Arap'tan bir taife, bir bir bölüm, bir kısım Araplardanız. Kunna fi şekain şedid. Ha, şiddetli bir meşakkat içindeydik. Yani çok ha, ve bela şedid. Şiddetli bir bela, bir kıtlık, bir yoksulluk. Nemasul cilde. Yani zaman geliyordu biz ne söyle e, derileri ne söyle e, e, emiyorduk. Derileri emiyorduk. Yani su, su yok, su yok, su yok. Derileri emiyorduk. Ve neva ma minel cu'a, su veya e, yemekten. Ve neva e, hurma çekirdeklerini emiyorduk. Minel cu'i mesela açlıktan, kıtlıktan. Ve nelbesul vebere ve şare. Veber deve tüyünü giyiyorduk. Ve şare küçük baş hayvanların tüyünü giyiyorduk. Ve na'budu şecere vel hacere. Ağaca ve taşa ibadet ediyoruz. Febeyna nahnu kezalike, biz böyle olduğumuz esnada iz ba'ase rabbu semavati rabbul aradin. Allah azze ve celle Teala zikru ve cellet azametu gönderdi ileyna bize nebiyyen min enfusina, bizden bir peygamber. Na'rifu ebahu ve ummehu, annesini babasını tanıyoruz. Ha, aslını geçmişini tanıyoruz. Evet, karakterini, huyunu tanıyoruz. Hani hiçbir kusuru yok. Fe emerena nebiyyuna, bize emretti. Resulü Rabbina sallallahu aleyhi ve sellem emretti. Yani bize Allah'ın Resulüdür ve tevhid, tabi tevhidi emretti, İslam'ı emretti. Ondan sonra bize emretti ki en nukatilekum. Sizinle savaşmayı, hatta ta'budullah vahdehu. Biz sizin sizinle Allah'ın ibadetine e, davet ediyoruz. Ev tu'eddül cizyeti. Yoksa veyahut yok. Aa, Müslüman olmuyorsanız verginizi vereceksiniz. Ve ahberana Nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem bize haber verdi ki en risaleti Rabbina, Rabbimizin elçiliğinden neyi? Enne men kutile minna sare ilel cenneti. Bizden birisi öldürülürse cennete gider fi naimin. Öyle nimetler içinde ki lem yere misla katu, hiç görmemiş onun gibi. Ve men bakiye minna, Bizden kalanlar meleke rikabekum. Sizin boynunuza malik olacak. Biz gelecek bizimdir. Biz sizi söyle yani fethedeceğiz biladlarınızı. Sizi ele geçireceğiz. Hiç çaresi yok. Kâle Nu'man rubbema eşhedeke eşhedeke Nu'man bin Mukarrin diyor. Raviye demiş Cübeyr bin Ayet. Belki eşhedeke Allah mislema nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ha, yani böyle bir savaşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le Allah seni hani sana nasip etmiş olabilir diyor. Yani ona konuşuyor diyor. Biz bunu yapıyoruz. Sen de diyor böyle bir savaştan girmiş olabilirsin. فَلَمْ يُنَدِّمْكَ وَلَمْ يُخْزِكَ. Allah Azze ve Celle seni pişman etmemiş ve seni söyle ihza zelil etmemiştir. Yani onun için ya yani sen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le yani savaşa girmiş adamsın. Yani pişman da etme, olmamışsın. Ondan sonra e, o seni zelil de etmemiştir. Velakin şehittul kitale ma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber ben savaşa hazır oldum. Numan bin Mukarrin diyor. Ha. Kana izâ lem yukatil fi evvelin nehar, gündüzün başında savaşmadığı zaman ya sabah erken o zaman intazar beklerdi hatta tehubbel ervah, ha, rüzgar esinceye kadar, yani öğlenden sonra ve tahdurasın namaz gelinceye kadar, yani öğlenden sonra ha, e, safa müşriklere karşı saf tutardı. bin iki yüz mesela yetmiş dokuzuncu hadis-i şerif an Ebi Humeyd Sa'di radıyallahu anhu kâl gazavna ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk, Tebuk savaşında. Ve ehda meliku eyle lin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Eyle o e, mesela bir mantikadır, oranın padişahı geldi, hediye etti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bağleten beyda, beyaz bir katır ve kesa ona girdi buradan buradan bir e, kürk ve ketebe lehu bi bahrim, yani o gel, vergilerini yazdı, vergi vergi. E, e, bin iki yüz evet sekseninci hadis-i şerif an Abdullah bin Amr radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal men katele muaheden, muahed sözleşmeli, işte ehli ahd, yani biz ona söz söz verdik, sizden sana karışmayacağız, müşriktir ama bizim aramızda muahed, ahedlenmiş, yani onu öldürmeyeceğiz, karışmayacağız, yani sözleşme var, anlaşma var, O, onu öldür. Bak sözüne gadir yaparsa, sözünü yerse lem yerah raihadel cennet. Kafir de olsa ha, cennet kokusunu koklamaz. Ve inne riha, cennet kokusu da tucedu, ha, hissedilir min mesineti erba'ine amı. kırk sene mesafeden hissedilir. O adam mesela cennet kokusunu mesela hissetmez. Yani cennete girmez. Yani hainlik yapmak, kalleşlik yapmak hiçbir Müslümana yakışmaz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.